Bir dakikada peynir helvası yapıyoruz. Şimdi anlatıyorum. Malzeme listemiz burada. Dilerseniz burayı durdurup malzemeleri bir araya getirebilirsiniz. Tuzsuz lor peynirini çatalla ezin veya elle ufalayın. Önemli husus peynirin taze olması. Onu bir kenara koyalım. Tereyağını tavada eritelim. Un ekleyip rengi dönene kadar kısık ateşte güzelce kavuralım. Kokusu çıkana kadar kavurmaya devam edelim. Kavrulan una ezilmiş lor peynirini ekleyelim. Tahta kaşıkla sürekli karıştıralım. Peynir yavaş yavaş erimeye başlayacaktır. Sırada toz şekerin eklenmesi ve karıştırılması var. Peynirin yağı ile şekeri birbirine karıştıralım ve karamelimsi bir kıvam elde edelim. Gerekirse çok az su veya süt ilave edelim. Karışım kıvam alana kadar devam edelim. Biraz biraz toparlanması gerekiyor çünkü. Kıvam aldıktan sonra ocaktan alalım. Sıcakken kaşıkla şekil verelim. Üzeri için fındık, fıstık veya ceviz ekleyebilirsiniz. Afiyet olsun. Tarifi beğenmeyi ve kanala abone olmayı lütfen unutmayalım.